Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Galatasaray bildiğimiz gibi şampiyon oldu. Sezonun en büyüğü oldu Galatasaray.
Sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray.
Galatasaray Fenerbahçe'de 3-0 yenerek muhteşem bir görsel şölenle bitirdi artık ligi ve transfer sezonu başlamış durumda. Erden Timur biliyorsunuz bütün oyunculara tek tek sarıldı. Ne kadar büyük bir aile bağı olduğunu gördük. Erden Timur'un sadece parayla değil sevgiyle ve aşkla da ikna ettiğini gördük oyuncuları. Bütün yabancı oyuncular sıkı sıkı sarıldılar Erden Timur'a. Bu da gerçekten beni cezbetti arkadaşlar. Şimdi yeni transfer gelişmeleri yavaş yavaş basına düşmeye başladı. Çünkü Erden Timur çok hızlı başladı. Hızlı başlaması gerekiyor. Hızlı girmesi gerekiyor sezona. Çünkü Galatasaray iki tane ön eleme oynayacak arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde iki ön eleme oynayacak ve Galatasaray'ın da sözleşmesi biten oyuncular var, satacağı oyuncular var. Bundan dolayı kadroda boşluk olmadan orayı hemen hızlı bir şekilde doldurmak istiyor Galatasaray. Bunun için hızlı bir şekilde liste oluşturuldu. Galatasaray'ın eksik görülen bölgelerine transferler yapılacak. Daha önce kanalıma Galatasaray'ın hangi bölgelere transfer yapacağını çekmiştim arkadaşlar. O videoyu da izleyerek daha fazla detay alabilirsiniz nerelere transfer olacağıyla ilgili. Şimdi yavaş yavaş isimler geliyor. İsimler geldikçe bu transfer dönemi boyunca, yaz transferi boyunca bütün isimleri sizlere direkt aktaracağım arkadaşlar. Yabancı basına düşen, Türk basına düşen bütün isimleri sizlere aktaracağım ve bunu değerleyeceğiz. Birlikte bu oyuncu gelirse iş yapar mı? Nasıl bir oyuncu? Galatasaray'a uygun bir oyuncu mu? Gelir mi gelmez mi? Hep birlikte değerlendireceğiz. İlk oyuncumuz Youri Tielemans arkadaşlar. Leicester City birkaç yıl önce Premier Lig'in şampiyonu olmuştu biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak bu sezon maalesef Premier Lig'den düştü. Yani bir çınar resmen aşağı eridi ve gitti bir anda. Ancak bu çınarın içerisinde yine göze dikkat çeken, göze gelen bir oyuncu vardı. Bu da Youri Tielemans. 55 milyon eurolara kadar çıkan bir piyasa değeri vardı ve Avrupa'nın sayılı kulüpleri tarafından izleniyordu. Ancak olmadı, gelişmedi transferler. Leicester City'den ayrılmak istemedi. Ancak şu anda ligden de düştüğü için artık Leicester City'den ayrılıp Şampiyonlar Ligi'nde oynayabileceği, üst klasmanda oynayabileceği, şampiyonluğa oynayabilecek bir kulübe gitmek istiyor Tielemans. Galatasaray'da kolları sıvadı. Bonservissiz bir oyuncu. Bonservisi elinde olan bir oyuncu. Ancak çok fazla Galatasaray'ın rakibi var bu konuda arkadaşlar. Henüz 26 yaşında. Bu sezon yine istikrarlı bir şekilde giden bir oyuncu zaten. Bu sezonda 35-36 maça çıkan bir oyuncu. Küme düşmesine rağmen 8-9 gole etki etmiş durumda şu anda asist ve gol sayısı olarak. Çok güzel bir istatistik. Marcao da Galatasaray'a geldiğinde kulübü düşmüştü. Düşen kulüpten Galatasaray'a gelmişti ve çok fazla eleştirilmişti. Ya bir defans oyuncusu kulübü düşmüş. Eğer Marcao iyi olsa kulübü düşmezdi demişti. Ancak Galatasaray'da şaha kalktı ve 12 milyon euroya transfer oldu biliyorsunuz. Tielemans da aynı şekilde kulübünün düşmesi onun kötü olduğunu göstermez. Tielemans'ı tartışmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Orta sahada tam bir dinamo. Hem Belçika milli takımında hem Leicester City'de çok fazla kendini kanıtladı. Çünkü bir de Premier Lig'de oynayan bir oyuncu. Premier Lig'de orta sahada oynamak çok zor bir iş. Çünkü iki yönlü Biliyorsunuz Premier Lig'de kafamızı bir oraya çeviririz bir buraya çeviririz. Sürekli oyun akar ve orta saha oyuncuları işin hem defansif hem ofansif bölümünü çok hızlı hızlı geçişlerle oynaması gerekiyor ki maça ayak uydurabilsin. Stoperler en fazla orta sahaya kadar gelip gider. Forvetler en fazla orta sahaya kadar gelip gider. Ancak orta saha oyuncular Premier Lig'de özellikle hem defansa gider hem forvet hattına gider. Sürekli sahanın her tarafını gezer ve çok fazla efor harcar. Bu şekilde ayakta durup kendi ismini yapabilmek çok zor ve burada da sıfırdan gelerek bir yerlere gelen Tielemans 55 milyon euro piyasa değerine kadar gördü. Barcelona'nın ilgilendiği söylendi. Manchester City'nin İlkay'ın yerine alacağı söylendi. Ancak o dönemde olmadı transfer. Şu anda da Leicester City düştüğü için biraz daha popülaritesi azaldı. Piyasa değeri de şu anda 30 milyon euroya kadar düştü. Galatasaray'ın yine çok fazla rakibi var. Çok fazla isteyen var. Özellikle İtalya'dan çok fazla isteyen kulüp var. İspanya'dan çok fazla isteyen kulüp var. Real Betis'in çok ısrarlı isteyişlerinin olduğunu duyduk. Aynı zamanda Real Madrid'in yokladığını duyduk. İtalya'dan Juventus biliyorsunuz çok kötü bitirdi ligi. Juventus'un kendini biraz geliştirebilmesi için, biraz taraftarına kendisini affettirebilmesi için iyi transferler yapacağını biliyoruz. Juventus'un bir o konuda isteği var, onu duyduk. Ancak Galatasaray'ın isteğinin hepsinden daha fazla olduğu Türk medyasına ve yabancı medyaya düşmüş durumda. Peki transfer teklifi ne olacak? Dün ulaştığım haberi paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Bunu İtalyan gazeteci paylaştı. Galatasaray'ın haberini paylaştı. Galatasaray 3,5 milyon euro yıllık ücretle 5 yıllık bir sözleşme öneriyor Tielemans'a. 3,5 milyon eurodan 5 yıllık sözleşme arkadaşlar. Peki bu oyuncuya imza parası nasıl, ne kadar verilecek? Bu kademeli bir teklif olacak arkadaşlar. Galatasaray'ın ilk etaptaki teklifi 3 milyon euro. Ancak karşısına çıkacak rakipler ve Tielemans'ın tavrına göre 7 milyon euroya kadar çıkabileceği söyleniyor Galatasaray'ın. İçinde menajerlik ücretleri de var. Galatasaray'ın sözleşme imzalamak için, imza parası için 7 milyon euroya kadar çıkacağı dün bütün basına düştü arkadaşlar. Bu biraz bana fazla gibi geldi ancak mantıksal olarak düşündüğüm zaman Tielemans gibi 30 milyon euro piyasa değeri olan bir oyuncuyu bonservisiyle almaya çalışsanız 20-30 milyon eurodan aşağı alamazsınız. 7 milyon euro mu? 20-30 milyon euro mu? 7 milyon direkt Tielemans'a gittiği için bize fazla gibi geliyor. Bir de 3,5 milyon euro alacak zaten. O da fazla gibi geliyor. Yani bir anda Galatasaray'dan bir yıl içerisinde Tielemans 10,5 milyon euro para alacak. Ancak siz bunun 10 milyon eurosunu da 10,5 milyon euroyu da bonservis olarak kafanıza öyle saysanız insanın gözüne hiç gelmiyor. Bu yüzden mantıklı geliyor. Galatasaray bu konuda biraz paraya kıyacak, orta sahada bir dinamoya ihtiyacı var. Çünkü Oliveira bu sezon ne kadar Lokomotif görevini üstlenmeye çalışsa da bazı maçlar gerçekten çok kötüydü. Kendini çok fazla yere bırakıyordu. Ara pasları istediğimiz kadar ileri iletmiyordu. Bundan dolayı Galatasaray o bölgedeki boşluğu biliyor. Torreira'nın da gitmesi söz konusu. Oraya 2 ya da 3 tane oyuncunun alacağı kesin. Bunlardan bir tanesi Tielemans oldu. Bir tane daha oyuncu var. O da Premier Lig'de. Onu da bir sonraki videomda izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdilik Tielemans'ı değerlendirdik. Siz Tielemans'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'a gelirse iş yapar mı? Bana sorarsanız Galatasaray'da tam bir lokomotif olur. Galatasaray 26 yaşında gelince 28-29 yaşında tekrardan bir Avrupa kulübüne bir bonservis bedeliyle gider bence. Öyle isim yapmış bir oyuncu, Zaniolo gibi aynı. Çok güzel bir yatırım olur. Bu oyuncu da 7 milyon, 8 milyon, 10 milyon eurolara bakmamak gerekiyor. Böyle bir oyuncu getiriyorsanız, Premier Lig'in en iyi orta saha, merkez orta sahalarından bir tanesini getiriyorsanız 10 milyon euroya bakmamanız gerekiyor diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Sizlerin yorumları da çok önemli. Like atıp videonun altına yorum atarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın.